Arkadaşlar merhabalar. Cümleten hayırlı cumalar diliyorum. Adana'dan bir danışanımız geldi. Sık sorulan sorulardan bir tanesine denk gelince bunu paylaşmak istedim sizlerle. Bayağı bir zayıflamış. 7 yıllık bir süre içerisinde. Farkındaysanız <clears throat> burundan nefes alıyoruz. Diyafram tıkalı, ağızdan nefes bırakıyoruz. Bıraktığımızda hafif şöyle bastırdığımızda bekleyelim. Elimizin altında attığını hissediyoruz. Ama şurada da atış bakın belirgin. Bakın atış bu üstte belirgin. Hani diyorlar ya göbeğin yukarı kalkmış. Yok arkadaş, göbek yukarı kalkmaz. Öyle bir organ olmadığı için kalkmaz. Burada kıkırdak bir yapı var. Bunun altından aort damarı geçtiğinden dolayı eksenlerde hareketlilik oluşur. Kaymalar. Ya sağa kayar yarım santim ya sola kayar yarım santim veya yüksekten atlarsa bir düşme, zıplama gibi bir ağırlık, yanlış bir hareketle hafif aşağıda atar. Aşağıda atarsa göbek düşmesi, sağ ve sollarda atarsa göbek kayması, yukarıda atarsa yürek kalkmasıdır. Takipte kalınız.